Saç ekiminde maksimum kaç greft ekilir diye bir soru soruluyor özellikle. Bu kavram aslında kişiden kişiye göre çok değişen bir kavramdır. Yani kişinin açık alanına bağlı olmak üzere çok değişkenlik gösterir. Yani biz normal standartlarda santimetre kare başına maksimum 64 greft koyarız. 64 greftin üstünde saç koymak maalesef beslenme olmayacağı için, greftler beslenemeyeceği için çöp olur. Bu yüzden greft sayısının abartılması değil de olabilecek maksimum doğallıkta donör bölgeye zarar vermeden alanın en akılcı, en mantıklı şekilde ve yaşa tabii ki yaşa da uygun olacak şekilde belli bir sıklıkta yapılması ve naturallikte yapılması önem arz ediyor. Bu anlamda bir kişiye işte şu kadar greft ekilmiş, örneğin A şahsına 6000 greft ekilmiş, bana da 6000 greft ekin diye gelen hastalar çok mantıklı bir yaklaşım sergilememiş oluyor. Şöyle demesi gerekiyor. Yani benim için yapılabilecek en iyi şey nedir? Operasyon nedir? Şeklinde sorması gerekiyor hastamızın. Hasta bizim tarafımıza başvurduğunda biz zaten hastamız için en iyi operasyonu yapıyoruz. Yapılacak en güzel şekilde, maksimum verim alacağı şekilde operasyonu gerçekleştiriyoruz. Buradaki kilit nokta donör bölgeye kesinlikle ve kesinlikle zarar vermemek.